Kaynımla beraber cinayeti işlediklerini gördüm. Ben yalan söylemiyorum. Aynı zamanda buradan yetkililere sesleniyorum. Evi arabası olan uygun birisiyle... E, ne oldu ya? Ha. Ay, bu sefer şakasız olacak. Ha, tamam. Tamam o zaman kaynımla olan e, hikayeyi daha sonra şey yaparım. Zeynep'im, ne yapıyorsun? Vallahi ben de özledim. Nice mutlu yaşlara tatlım benim. İnşallah bir dahaki doğum gününü beraber kutlarız. Yine görüşürüz. Yani o günleri zaten iple çekiyorum biliyorsun. Hmm, çok güzel bir doğum günü geçir. Biz orada olmasak da böyle bu şekilde yanındayız. Çok öpüyorum. Süper eğlen. Ee, kendi çapında güzel bir parti yarat orada. Biz olmasak da. Nice mutlu yaşlara, hmm, güzel günlere. Öpüyorum seni çok.
Doğum günün kutlu olsun Zeynep abla. Sevdiklerinle birlikte nice güzel senelere. İyi ki doğdun.
Ben doğum gününü kutladım Zeynep ablamın.
Ablacığım seni çok seviyorum. Bana bir ablanın yokluğunu hiç yaşatmadın. Her şey için çok teşekkür ederim sana. İyi ki varsın, iyi ki doğdun fıstığım.
Canım Zeynep'im, sen olmasan bu güzel tişörtüm, bu güzel tacım, en önemlisi de, en lezzetlisi de bu güzel çikolatalarımız olmazdı. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Yıllar önce bugün dünyaya gelerek önce aileni sonra etrafındakileri mutlu ettin. Sonrasında da bizleri şereflendirdin. Doğum günün kutlu olsun canım kardeşim Zeynep Kolçak. Koçman. Koç. Koçlu. Zeynep. Doğum günü kutlu olsun Zeynep'ciğim.
Merve.
Efendim?
Ne yaptın?
Ne yapayım ya? Ders çalışıyorum. Sen ne yaptın?
He, ben de iyiyim. Bugün ayın kaçıydı ya?
Kaçı? yirmi biri.
He, yani?
Yani?
Bugün ne vardı?
Gençlik Bayramı'nın ikinci günü.
He, başka ne olabilir?
Ne bileyim be. Üf, saçma sapan bir şey kutlanıyordur yine.
<coughs> Ee, Zeynep desem?
He, az önce konuştum. Selamı var.
He, aleykümselam. He. He, doğmuş desem?
Doğmuş derken?
He, Zeynep dünyaya gelmiş.
He, doğum günü diyorsun.
He.
Ee, bugün yirmi biri değil mi?
He.
Kız unutuyordum yala. Uh. Dur tamam. Bir şey yapalım. Of. Tamam. Ne yapalım? Arayayım kutlayayım. Olmaz. Kutlayacağım zaten. Hala geç sayılmaz. Panik yapmıyoruz. Bunları bir kapatayım. Kalk seni ayağa kalk. Doğum günü. Zeynep'in doğum günü.
Bir, bir şeyler yapalım.
Ee, o zaman yapıyorum. Doğum günün kutlu olsun meleğim. Yanında olamadığım için çok üzgünüm. Umarım harika bir yeni yıl, harika güzelliklerle dolu yeni bir yaşın olur. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Sen zaten biliyorsun.
Ablacığım merhaba. Bugün sanırım önemli bir gün. Kira ev için bir yere gideceğiz de. Ama önce bir şey söylemem lazım. Öncelikle doğum günümde <laughs> sana abi dediğim için özür dilerim. Ama sonradan iyi kıvırdım, kabul et. Ablacığım doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Üçüncü ablam ve tek abim oldun. <laughs> Ee, her şey için çok teşekkür ederim. İnşallah nice nice doğum günlerini kutlamak bana nasip olur.
Zeyno.
Doğum günün olsun.
Kutlu. Seni seviyoruz.
Çok. Çok.
Öpüyoruz.
Bunun cevabının ne olduğunu herkes biliyor. Evet güzel ablam benim. Ee, sana doğum günü hediyesi almadım ama en büyük sürpriz yapıp şu an bunu izlerken yanında olmuş olmam lazım. Çünkü otobüs bileti aldım. Eğer yanında yoksam otobüsüm takla attı. Ve bu benim son görüşüm.
Ağlamayacağım. Neyse, önemli olan senin yaşaman tabii. Neyse, e, me- mezar masraflarım falan. Bunların parasını benim hesaba atarsın Adem. Burada beni bir yere gömer. Tamam mı? Para atarsın bana. Doğum günün kutlu olsun bir tanem. Seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Evet, sıra geldi bana. Şimdi keşke ben de Yusuf gibi biletimi aldım senin yanına geliyorum diyebilseydim. Keşke bugün senin yanında olabilseydim. Keşke beraber el ele tutuşup pastanın mumlarını beraber üfleyebilseydik. Ama olmadı. Ama şunu unutma ki senin aklına geldiğim her zaman ben senin yanındayım. Çünkü ben biliyorum ki sen ne zaman benim aklıma düşsen benim yanımda oluyorsun. Bir tanem benim, güzel yarim, Zeynep'im. İyi ki doğdun, iyi ki benim sevgilim oldun. Seni çok seviyorum. Mutlu yıllara.